Evet, merhabalar. Bugünkü kısa inceleme konuğum yeni Cupra Leon. Yeni Cupra Leon burada başlangıç seviyesi donanımıyla karşımızda. Kampanyalı lansman fiyatı bir milyon sekiz yüz altmış bin gözükse de bayiye gittiğinizde bir milyon yedi yüz altmış bin lira seviyesinde bu araca ulaşabiliyorsunuz. Makyajla beraber aynı Formentor gibi ön ve arka tasarımı güncellenmiş oldu. Makyaj öncesi tasarımı ben açıkçası daha çok beğeniyordum ama burada tabii ki kişisel zevkler ön plana çıkacaktır. Siz makyaj öncesini mi yoksa bu makyajlı halimi daha çok beğendiniz? Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum.